Herkese selam Pro Gamer izleyicileri. Bugün sizlerle A P K sitesi, yani buradan A P K'lı oyunları indirebiliriz biliyorsunuz. Ee, sitemizin adı Android Oyun Club. Google'dan buraya da ulaşabilirsiniz. Ee, yani şunu ya zaten açıklamalarda adını bulabilirsiniz. Sitenin şeyinde linkini de vermeye çalışacağım ama veremeyebilirim. Mesela burada istediğiniz her şeyi arayabiliyorsunuz. Yani gerçekten çok güzel bir site. Şimdi mesela şuradan T Sims Free Play gördüğünüz gibi. Ee, bilmiyorum. Yani böyle şeyleri indirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu, hani burada güzel güzel şeyler indirebilirsiniz. Yani mesela işte Minecraft'tı, G T A'ydı. Onları indirebilirsiniz. Arkadaşlar Nebulos gördüğünüz gibi orada. Ee, bir sonraki videomuzda Play Store günü yapacağım. Bir tane güzel oyun bulup onu indireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomdan bu kadar. Abone olmayı ve beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.